Günaydın. BIST 100 endeksi dünkü işlemleri %0,85 değer kazanımıyla 5061 puandan tamamladı. Toplam işlem hacmi 48,5 milyar TL olarak gerçekleşti. Günü bankacılık endeksi %3,60, sanayi endeksi %0,42 değer kazanımıyla tamamladı. Gün içi işlemlerde sıkışık ve satış ağırlıklı seyir izleyen BIST 100 endeksinde son bir saatlik süreçte alımlar güç kazandı. Endekste bugün 5100, 5145 ile 5200 direnç seviyeleriyle 5000, 4950 ve 4885 destek seviyelerini takip edeceğiz. BIST 100 endeksinde psikolojik eşik 5000 seviyesi altında fiyatlamaların oluşması halinde negatif görünüm artabilir. Böyle bir durumda ana destek seviyesi olarak 200 günlük ağırlıklı ortalama 4775 takip edilebilir. Dün kapanışa doğru alımların güç kazanması ile 5 günlük ağırlıklı ortalama 5058 üzerinde tamamlayan BIST 100 endeksinde açılışın hafif artı yönde olmasını beklemekteyiz. Tatil dolayısıyla yarım gün işlemlerin gerçekleşeceği endekste hareket bandı ve işlem hacminin zayıfça seyretmesini bekliyoruz. Bugün takip ettiğimiz hisseler ise Turkcell ve Tüpraş olacaktır. Herkese sağlıklı, kazançlı bir gün ve mutlu bayramlar diliyoruz.